Bir adam var. Tüm zamanların en büyük dolandırıcısı. Galata Köprüsü'nü satarken yakayı ele vermiş. Saat kulesini, tramvayları, Taksim Meydanı'nı hepsini satmış.
Duayen bir insanmış. Allah rahmet eylesin.
Diyor ki, benim dolandırdığım insanlar dolandırıcıydı aslında. Yani bana yaklaşma sebepleri beni dolandırmaktı. On tane bilezikle akşam vakti kuyumcunun kapısına gidiyor. Dükkan kapalı. Kuyumcunun önünde bir adamla karşılaşıyor. Karım hasta, acilen bilezikleri bozdurmam lazım falan diyor. Hakiki olsalar gerçekten bilezikler bin lira eder. Adam diyor ki üç yüz liraya ihtiyacım var, paranın gerisi umurumda değil, yeter ki karım ameliyat olsun iyileşsin. Karşılaştığı adam uyanık. Ben bunları alırım, sabah kuyumcuya satarım, yedi yüz lira havadan para kazanırım diyor içinden. üç yüz lira veriyor, alıyor bilezikleri. Tabii bu adam ertesi sabah kuyumcuya gidip de bileziklerin sahte olduğunu öğrenince amanın dolandırıldım diye feryat ediyor, karakola varıyor. Dolandırıcıyı şikayet ediyor. Demiyorlar ki adama, be adam bin liralık bileziği üç yüz liraya almayı düşünürken aklında ne vardı? Gayet açık. Adam bizimkini dolandırmak istemiş. Üstelik karısına ameliyat parası arayan çaresiz bir adamı. İşte bizimki diyor ki, ben hayatım boyunca beni dolandırmaya kalkışmamış tek bir kişiyi dolandırmadım. İşte bize de o uyanıktan lazım oğlum. Bizi dolandırmak isteyecek adam. O adamı tanıyorum.
E biz de o adamı yeriz. Zenginlerin en sevdiği hobileri pahalı şeyleri ucuza çıkarmaktır.
На здоровье. На здоровье.
Çok da fazla uzatmayalım ha?
Evet, buyurun.
Tanıyor musunuz bunları?
Yok, çıkartamam.
Hiç görmedim ben daha önce.
Biz size yüzde yirmi dedik.
Не надо побольше говорить.
Siz de kabul ettiniz.
Мы, говорит, двадцать процентов и в любом случае говорит.
Biz bütün hazırlıklarımızı buna göre yaptık.
Сейчас надо наработать.
Anlaşmamız buydu yani.
Ну, скажи им, что мы передумали.
Vazgeçtik.
Ne?
Bu ne demek ya?
Что, что такое, он говорит?
Nasıl yani? Yapmayın. Siz bizim bütün raporlarımızı gördünüz.
Они уже все показали, это вообще очень хороший контракт.
Bu çok iyi bir anlaşma.
Bakın, böyle rezervleri bir daha bulamayız. Yani eğer şimdi başlamazsak bu fırsat kaçar. Bro, it's a good business, believe me. Altın madenleri orada duruyor.
Он говорит, друг, это очень хороший бизнес, но золоторудник ждет нас.
Да, бизнес хороший, но они не умеют управлять. Или сорок процентов, или сделки не будет.
Var ama çalıştıramıyorsunuz. Yüzde kırk olmazsa bu iş olmaz.
Ne demek yüzde kırk ya?
Böyle anlaşmadık.
Bakın biz buraya kutlama yapmaya geldik. Siz işin olmayacağını söylüyorsunuz. Böyle şey mi olur ya?
Bir dakika, bir dakika Egemen. Eğer o para bizim şirkete yarın gelmezse biz batarız. Siz bizi böyle ortalık yerde bırakamazsınız.
Он говорит, это нехорошо вообще, что мы делаем сейчас?
Ну и что, что они без меня не смогут это сделать.
Ben olmadan bu işi yapamazsınız.
Bu ne demek ya? Bir söz verdiniz, sözünüzü tutun.
Он говорит, мы уже сказал, мы будем вот работать.
Sizin memlekette işler böyle mi işliyor? Benim bildiğim Ruslar böyle şerefsiz değil.
Из России вот так мы делаем. Русские слова вообще.
Egemen Bey, ben ne yapayım?
Sen de çık.
Pardon, özür dileriz.
Çok affedersiniz.
Kusura bakmayın. Bu nedir ya?
Sakin ol.
Nasıl insanlar bunlar ya?
Baksana suratında meymenet yok.
Az önce rahatsızlık verdi, kusura bakmayın.
Önemli değil. Teşekkür ederiz.
Afiyet olsun.
Zoka'yı yuttu. Üç dört defa baktı. Tanımış olmasın seni.
Zannetmiyorum. Sen bu Rus'u nereden buldun?
Eski Rus yengenin abisi iyi adamdır. Ümraniye'de tekstil atölyesi var. Bana da bir iyilik borcu vardı. Ödedi. İyi oynadı ama. Sen de fena değildin profesör.
Buyurun.
Cengiz Asaroğlu.
İrfan Saygun.
Egemen Kıvılcım.
Memnun oldum. Bunu da herkes bilmez. Ben çok severim. Kulak misafiri olduk. Sizin bu Rus arkadaş bayağı bir sorun çıkardı. Derdi nedir?
Sormayın tekrar, kusura bakmayın ya.
Rus bir adam vardı. Sonra o kalktı ama şimdi vaziyet daha da acayipleşti Süleyman Bey. Oturdular içki içiyorlar. Cengiz Asaroğlu'yla.
Sen yine de profesörle Egemen'le gözünü ayırma. Ben birazdan geliyorum. Sultanım, benim acil bir işim çıktı. Hüseyin seni eve bıraksın. İşim bitince alırım, tamam mı?
Olur mu öyle şey Süleyman? O kadar hazırlandım. Nereye gidiyorsan birlikte gidelim.
Tamam canım, peki.
İyi akşamlar Cengiz Bey.
Akşamlar.
İlayim sen burada bekle, ben şunlara bir uğrayayım geleyim.
Ne içersiniz?
Bir kadeh rica edeyim ben. Bir de kalem lütfen.
Oo beyler, afiyet olsun. Bakıyorum da benim paralarımı buralarda yiyorsunuz öyle mi?
Para harcamadan para kazanılmıyor Süleyman Bey.
Saat on birde her zamanki yerimizde. Lütfen gel. Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Ee, anlat bakalım profesör. Bu Cengiz olayı nedir? Altın işinin arkasında o mu var?
Neyini merak ediyorsunuz? Siz paranızı alacaksınız. Bunu bilin yeter.
Bırak lan lagalugayı. Bir işler çeviriyorsunuz siz. Üç günde şirket kurmalar, altın için yatırımcı aramalar falan. Bu kadar kolay mı lan bu işler?
Süleyman Bey, isterseniz size de özel bir sunum yapabiliriz.
Kes lan, kes. Beni mi kandırıyorsunuz ha? Bana bak. Eğer paramı alamazsam yemin ediyorum size, sizi de ailenize betona gömerim. Dalımı kıranın ağacını keserim. Ona göre.
Ben bu şirketi çok eskiden biliyorum. Bu maden şirketi. Amerika'da okurken benim bir hocam vardı. O bu şirketin ortağıydı. Ben de bu şirketin yatırım danışmanıydım. Birkaç ay önce öğrendim ki borçları yüzünden zor durumda kalmış şirket. Madende altınları var ama işletemiyorlar, o hale gelmişler. Ben de şirketi satın aldım.
Yani benim paramla.
Öyle gerekti. Siz paranızı faiziyle alacaksınız.
Bölmüyorum değil mi?
Olur mu öyle şey canım benim? Buyur otur.
Ne haber Egemen?
İyidir senden.
Sunumunuz çok etkileyiciydi gerçekten.
E, İlay Hanım'ı tanıştırayım. Yatırım danışmanımız İrfan Bey.
İlay Hanım da bizimle çalışıyor. Fikirlerine çok değer veririm.
Memnun oldum İrfan Bey.
Ee, gelirken Necip Bey'i gördüm. Çok selam söyledi. Üzerimde kalmasın Süleyman Bey.
Aleykümselam.
Bu arada masamız hazır.
Öyle mi? Bize müsaade. Afiyet olsun.
İyi akşamlar.
Afiyet olsun.
Sağ ol.
Gel canım.